Şimdi tabii o İstiklal Caddesi'ndeki kalleş saldırının yapıldığı noktada biliyorsunuz bir platform konuldu. Orası çiçeklerle süslendi, karanfiller konuldu oraya. Herkes gelip orada saygısını da belli ediyor bir şekilde. Çiçekler koyuyor. Bugün İYİ Partili bir heyet oraya gitti. Yine çiçek koymak istediler ancak hiç beklemedikleri bir tepkiyle karşılaştılar. Nedeni şuydu, oradan bir vatandaş dedi ki burada insanların kanları döküldü ve sizin heyetinizde ne yazık ki gülenler var.
Utanın be. Utanın, bugün ağlanır ya, burada gülünür mü?
Terör saldırısının gerçekleştiği alana çiçek bırakacaklardı. Aralarından bazıları gülünce ortalık bir anda karıştı.
Burada lokum yiyeye bırakarak gelmişsiniz. Ayıptır ya.
İstiklal Caddesi'ndeki bombalı saldırı tüm Türkiye'nin yüreğini yaktı. Masum insanları hedef alan kanlı terör saldırısının ardından olay yerinde oluşturulan anma köşesine hala çiçekler bırakılıyor. Bölgeye giden İYİ Partili heyette alana çiçek bırakmak istedi. Parti sözcüsü Kürşat Zorlu, Genel Başkan Yardımcısı Bahadır Erdem, Genel Başkan Başdanışmanı Turhan Çömez'le İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu da oradaydı.
Sabahtan beri hepiniz gülüyorsunuz. Utanın be. Utanın, bugün ağlanır ya, burada gülünür mü?
İYİ Partili isimler işte bu sözlerle bir anda neye uğradıklarını şaşırdı. Duyarlı bir vatandaş içlerinde gülenler olduğunu öne sürerek heyete tepki gösterdi.
Burada lokum yiyeye bırakarak gelmişsiniz. Ayıptır ya. Ya gülmeyin bugün, gülmeyin. Ağlayın, ağlayın, utanın.
Yaşanan kısa süreli gerginliğin ardından İYİ Parti heyeti olay yerine çiçek bırakarak bölgeden ayrıldı.
Utanın be. Utanın, bugün ağlanır ya, burada gülünür mü?